Görüşünüz son zamanlarda bulanık mı? O zaman bu uyarıyı sakın görmezden gelmeyin. Çünkü Çin'in kırsal bir bölgesinde nesilden nesile aktarılan eski bir çay tarifinden söz ediliyor ve şu anda tüm dünyanın ilgisini çekiyor. Bu güçlü karışıma başlamak için iyice olgunlaşmış bir limona ihtiyacınız var. Kabuklarıyla birlikte küçük küçük doğrayın. C vitamini açısından zengin olan limon gözleri korumaya yardımcı olur. Katarakt ve yaşa bağlı makula dejenerasyonu riskini azaltır. Eğer ailenizde görme sorunları yaşanmışsa bu video tam zamanında geldi diyebiliriz. Şimdi 4 diş sarımsağı doğrayın. Sarımsak, makula dejenerasyonunu önlemeye yardımcı olur, yüksek tansiyon ve kolesterolü dengeler ki bu ikisi göz sağlığını doğrudan etkileyen sessiz düşmanlardır. Büyükannem hep şöyle derdi: kalbe iyi gelen göze de iyi gelir ve gerçekten haklıydı. Sarımsakları doğradıktan sonra tüm malzemeleri kapaklı cam bir kavanoza koyun ve limonlarla birlikte karıştırın. Sarımsak, kolesterol üretimini azaltan sülfürlü bileşikler ve antioksidanlar içerir. Eğer görme kaybı belirtileri yaşıyorsanız doğru tanı ve tedavi için bir göz doktoruna danışmanızı öneririz. Şimdi karışımın üzerini doğal arı balıyla kaplayın ve ardından 2 yemek kaşığı elma sirkesi ekleyin. Kulağa garip mi geliyor? Aslında bu tarifin antioksidan gücünü aktive eden şey tam olarak budur. 24 saat boyunca dinlendirin. Annem bu tarifi sessizce hazırlar, cam bir kavanozda dolabın en arkasına koyardı. Babam ise bunun saçmalık olduğunu düşünürdü. Ta ki bir gün gece tekrar araba kullanmaya başlayana kadar. Gözlüksüz, yanma olmadan, korkmadan. Büyükannenin ilacı asla şaşmaz derdi annem. Bugün aynı şeyi ben de gönül rahatlığıyla söylüyorum. Bu karışım hayatınızı değiştirebilir. Sizin ailenizde de böyle bir yöntem var mıydı? Eğer evde biri buna benzer bir şey yapıyorduysa yorumlara yazın. Ve bu videoyu sürekli gözlerini kısarak telefona bakan bir tanıdığınıza mutlaka gönderin. Ve tabii ki bu doğal bir tavsiyedir ama doktorunuzun görüşünün yerini tutmaz.